Biraz oturuş pozisyonu yüksek olduğu için mi acaba süratlerde tereddüt ettirdi? Yani şu an iyi, fena değil de bir yani F10 veyahut da E250'deki gibi kendimizden emin değiliz abi.
Şu
Çünkü onda böyle yaydığın zaman arabayı yola gördüm. Gördüm.
çıkmamıştır belki de.
Yok, onun gidişat gidişat değil abi. Birinin canını alacak o. Yani bir F10 E serisi gibi yola oturmuyor abi araba. Yani benimsemiyor yani yolu. Ben öyle, sen de öyle hissettin.
Ya biz mi alışık değiliz? Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. 180'e kadar yalnız güzel. Yani hiç sıkıntı yok.
Ya 180'i güzel de 200 sonrası biraz şey.
Üzdü.
Biraz böyle bir hani şöyle hani
<laughs>
biraz böyle.
Şimdi
Gerçi bunun spor şeyi var mı ki?
yok abi. Yani ayarlı sportu al.
Spor versiyonu falan, R versiyonu falan var mı ki?
Ha tabii olabilir.
Hani büyük jant spor yay amortisör takımı.
Olabilir. Hani onu şimdi sürüş şeyinde ha.
Kaç olmuş şeyimiz ortalamamız?
Ortalamaya bakacağım. Sürüş bilgileri dedik. Orada ha şöyle. Tüketim
Bir altı.
11 litre.
Oh, burada ne vardı?
Oo, gördün mü onu?
<laughs> Yol bitmiş.
Aman tanrım.
<laughs>
Evet. Şimdi şöyle yapalım.
Yalnız ses geliyor biraz arkasından.
İşte yani şeyde muazzam hocam şasede ses var.
Ya bak ben Leon'u aldığımda trim sesi geliyordu. Bu bir yalan değil yani. Leon'ların hepsinde geliyor. Gelmiyor diyen, ha gelmiyor diyen ya yalan <laughs> söylüyordur ya <laughs> pek dinlemiyordur.
Kendimiz çözdük. Ve start stop yalnız bayağı gürültüsüz devreye girdi.
Aynen.
Hı hı.
Demem o ki bu arabada da var trim sesi.
Evet. Demek ki VAG grubu biraz maliyeti kısınca hafif, hafif o tıkırtılar.
Oo. Bu Air'liydi sanırım bu araba.
Bilmiyorum.
A3.
Hafif tıkırtılar var.
Evet, böyle bir arkada.
Ha, güzel araba ama yani hani şehir içinde falan o tıkırtıyı zaten hissetmiyorsun. Sadece böyle 160-170 üstü bir araba değil. Ama onun harici güzel. Bir de yani <laughs> sağlam kaçıyor tabiri olur ya.
Aynen.
Yani çok iyi gidiyor ya. Onları söyleyecek hiçbir şey yok yani.
Şey gibi böyle Amerikan arabası tarzında böyle.
Aynen ya, acımasız yırtıyor.
Çok hızlı <laughs> böyle ama
Başlarım lan şeklinde böyle basıyorsun.
tutuş şeyi biraz şey. Şey.
Yırtıyor yani. O da işte şey 240 beygirin güzelliği. Sürüş pozisyonu ben alıştım ama ya, hoşuma gidiyor.
4x4 güzel.
Yani şu bir karış olayı şeyde de belirttik. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Sola yanaştın ya.
<laughs> Ha park.
Çok yakın olunca ha bir de sürat de azalınca devreye giriyor.
Ama bak ben bunu da seviyorum abi. Aynen. Yani BMW'de bir kere işte onun sıkıntısını yaşadım. Mercedes'te de düşük süratte bence hız park sensörü girmeli.
Devreye girmiyor.
Bir de şu bak kör nokta algılayıcılarını da gösteriyor. Süper. Yukarıdan geliyor.
Oldu mu?
Kör nokta algılayıcılarını da altta gösteriyor. Bu da hoş bir şey yani. Hani orada da biri var mı yok mu trafikte, o açıdan hoş. Güzel.
Açmıyorlar önüne uğraşırsın. Bak. Gerçi on ramp şey değil.
Hadi işte bir şekilde. Spor.
Direksiyon elle elektrikli değil mi?
<laughs> Ha evet, bu da bir şeymiş.
Çok <laughs> direksiyon elektrikli olması ağır
Yalnız şey ya, o kadar da aşırı da hissettirmiyor da biraz şey var değil mi? Hafif.
Ya gelen rüzgar sesi birazcık keyfini kaçırıyor insanın.
Ha.
Hani sanki böyle
Bir de arka bana geziyor gibi geldi.
aynen böyle bir şey var hani
Böyle bir uzunluktan mı artık? Yani arka böyle sanki gezmiş, gezmek istiyor gibi. O da bence şey ya, arkadan itiş.
aynen.
Yani arkadan itiş o hissi engelliyor. 49.6 49 PSI 175 kW'ın tamamını koyuyor abi araba. 0.1 G. 0.1 öne doğru G.
Yalnız gazdan ayağını çektiğinde veya kompresyona bindiğinde araba çok kararlı bir şey vermiyor. His vermiyor.
İşte yığılıyor.
Yığıl böyle bir
Sürat arabası değil abi.
yok abi.
Yani şöyle arkamı yayayım da 250'ye çekeyim
Aynen. Bak gazdan ayağını çekince bir şeridin içinde şey yapıyorsun.
geziyor.
Böyle biraz aranıyorsun böyle.
Yani otobanda kıçımı koyayım da 250-270 gideyim.
Yok, hayır.
Yani o his yok. O da arkadan itiş belki de ben ona alışığım. Sen hani yüksek süratlere
Ben çok yüksek süratlerde otomobil kullanmıyorum. Benim arabam zaten 1.6 dizel.
yani test ediyoruz biz şimdi. Tamam.
Okey.
<laughs> Şöyle bir gezdi.
Ama şey keyifli. Güçlü araba keyifli.
Yani tabii canım. Otur otur. Yani araba güzel.
Yok güzel. Şöyle bir
Kesinlikle mükemmel bir araba. Hani şey açılarından. Bence göstereyim ya.
yok şunun önüne geçebilirim.
Tamam. Şimdi 50 otoban bağlantısı mesela. İlk elli tut, iki elli. Ha.
Yani karşı <laughs>
90 lira. Yani benim için sıkıntı yok. Sen biraz stres oldu ama hani ben arabada yok.
anladım. Olsun.
Arabada şey hissetmedim.
Şöyle arabanın sorumluluğu bende olunca stres oluyorum.
Yok yok, hani şey demek istiyorum ben.
Burası kazan yoluna döndük bu arada.
Sürüş şeyi olarak hani arabanın bir şeyi yok yani.
Hı hı. Yalnız çok iyi döndü ya.
Bir kafayı çıkartayım hani bir arkayı bırakayım. Hani yok, dönüyor.
Değişelim mi?
4x4, aha benzinliğe gireceğim.
Hı hı. Yani bayağı <laughs>
Biraz da çişim geldi oğlum. <laughs>
girelim şurada. Yani güzel bir araba.
Güzel, 4x4 güzel Passat.
Yani kararlı şey değil işte. Hani aşırı yüksek sürat arabası değil ama
Aynen. Çok keyifli değil yüksek süratle.
şey yani yeterli bir araba. 200 de verilir yani şeyine göre. Eğer hani böyle şehir içi kullanacaksan ver abi, hiç problem değil yani. Bak.
Bu arada kışlıkları var arabanın üstünde.
Hı.
Blizzak marka.
Şimdi biz tabii hani o kararsızlıktan bahsettik ama kaliteli bir kış lastiği var arabada.
235 45 18 Blizzak marka.
18. Ne de olursa olsun hani olsun, hani kış lastiği kış lastiğidir.
Ne kadar kaliteli olursa olsun hani.
Hani o yorumlarımızda onu da göz önünde bulundurun. Normaldeyiz şimdi.
Ve hani kış lastiğiyle yüksek sürat yapıyoruz ama lastiğin hız endeksi yüksek.
4 lastik. Bak süper.
Aynen değil mi?
Arkalar boşa çıkacak gibi oldu. Oradaki mıcırda ön tutmaya başladı.
Aha.
Yani o da güzel. Yalnız o 50'yi 90-100'de döndük ya.
Evet.
<laughs> O bayağı
Ve yalnız arabanın hani sürücü için kesinlikle arabada bir şey yok yani, bir şeylik yok.
korkutucu, hiçbir şey yok.
Hiç yok. Hiçbir şey yok.
Sadece işte 180-200'den sonra hafif. O da belki kış lastiğindendir ama
Belki kış lastiğinden, belki bize öyle geliyordur.
bize öyle bir his veriyor. VAG kullanıcılar için mutlu bir şey. Bu da hani aşırı böyle farklı bir şey değil. Fakat gerçekten VAG sevdalısı iseniz ve güçlü bir araba istiyorsanız, fiyatta çok aşırı önemli değilse bu araba sizin arabanız. Gerçekten hani o açıdan hani sürat konusunda <laughs> bayağı iyi.
Yani eksik bir araba değil kesinlikle.
Kesinlikle.
Hani biz kötü yorum yapsak da bize göre olan.
Bizim yorumlarımız kötü yorum değil. Yani sonuçta o bizim tercih sebebimiz. Yani o kişisel bir şey. Renk ve zevk. Kalitesiz bir şey yok. Ha, eksik anlamında aynen.
Bak ötüyor kapıları. <laughs> Kalitesiz tek noktası bu.
Yani bu hafif küçük izolasyon problemleri.
Ama bu bir de neyden kaynaklanıyor biliyor musun abi? Bu Volkswagen'in fitil kullanımı dış kapıyı yani çift fitil kullanıyor.
Hı hı.
Bir iç fitil, normal fitil var.
Hı hı. Hı hı.
Bir de o kapının üst çıtasının birleştiği yeri de fitil koyuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu fitili keçeden yapıyor. Bu fitil asıl sesi o fitil yapıyor.
Hı
Onun karşılığını misal ben şey yaptım. Boya koruma şeyi. Boya koruma filmi yaptım.
hı.
Bendeki o sesi kesti.
Anladım.
Hani veya keçe bant yapıyorsun.
Oradaki kaygan. Ama şey ya, bence bu kullanılan şey F30'larda da, benim arabamda olmadı da şey yapıyormuş.
Kesiyor.
Gıcırtı yapıyormuş. Onu da aynı şekilde çözmüşler.
Hı hı.
Bir kamuflaj bandıyla etrafını dolanmışlar.
Tabii. Ama hani o olmaması lazım. Yani bu otomobilde bunların olmaması lazım.
Tabii canım. Aynen. Aynen. Ne yapalım?
Misal Audi'de yok. Böyle bir şey var. Hani Leon ötüyor, Golf ötüyor, Skoda'lar ötüyor.
Hı hı.
Ondan sonra
Ötüyor, çözülüyor yani.
ama A3 ötmüyor. Hani A3 <laughs> niye ötmüyor hani ona bakmak lazım. Hani burada şuna da değineceğim. Şurada metal gözüküyor. O creak dedikleri böyle o böyle cırcır böceği diyorlar.
Ha, o.
Cırcır işte o sesleri o kesiyor o plastik parça.
Hı hı. Anladım. Şey.
Biraz daha hani boşluk yaratıyor arada.
Hı hı. Yalnız ışık yandı söndü ve biz hiç yürümedik ona da. Neyse. Ya şey olabilir ya, her firmanın ufak problemleri var.
İşte VAG grubunun tek sorunu bu bana göre.
Var. Güzel ama hiç fena değil.
Hani
Şeyde navigasyonumuzu açalım. 11.1 yakmışız. Fena değil. Bastık.
fazla bence ama. Ama bastık yani şimdi öyle.
Bastık ama bastık. Şimdi mesafesi, sürüşmesi.
Bize Cupra Mupra olmuş olsa yine ona
Başka burada asistanları gösterdik size. Navigasyonu gösterdik. Profiller. Ha, burada şey yapıyorsun. Burada
o sana dün benim arabada kızan.
<laughs> ha, sürüş profilleri falan şey. Müzik sistemini gösteriyor. Telefon. Araç durumu biz buradan.
Bahsettiğimiz şeyler bunlar.
Aynen. Ha evet işte.
Takır tukur takır tukur böyle bir
Yani bu parayı verdiğim bir arabanın rigid hissettirmesi lazım abi. Taş gibi bir şey yani o biraz eksik ama o da şudur. Yani donanımı çok zengin, şeyi zengin, iyi gidiyor. Yani bir sonuçta mesele şu bence, bana sorarsanız mükemmel araba yok. Yani mükemmel araba olmadığı gibi sen artılarına bakacaksın, eksilerine,
seçim sebebi hani
artıları senin seçtiğin yollarda, yönlerde artıları varsa tercih edeceksin. Şu aşamada bize bir şey yok.
ya bir de fanatikliğe gerek yok. İnsanlar mutlu olduğu arabayı almak durumunda.
Tabii canım.
Yani insan mutlu oluyorsa bir insan Passat'la çok para da verse eğer mutlu olacaksa alsın kardeşim yani.
Yani kötü değil yani.
Fanatikliğin de lüzumu yok, şeyliğin de lüzumu yok.
Ops.
Ama bunların yanında Passat gerçekten yani alınabilir bir araba, güzel bir araba.
Güzel bir araba. Tabii canım.
Öyle kötü bir araba değil kesinlikle.
Sahiplerine Allah sahip etsin. Allah bizlere de böyle pahalı arabalar nasip etsin.
İnşallah. Pahalı. F10'un sürüş hani dinamiği bence E'den bir tık.
Ya onu zaten konuştuk yani. Sonuçta yüksek sürat ve otoban şeyi yani şu var. Ben size onu göstereceğim. Mercedes'in yayınladığı bir evrak. Ben sana onu söylemedim. Satış temsilcisi evrağı. Diyor ki, yurt dışından gördüm ben, İngilizce.
Audi A6 ve BMW F10'la ilgili müşterilere vurgulanacak farklılıklar diye bir sayfa var.
Oo, bak güzel bir düşünce. <laughs>
Ve Mercedes'in söylediği şu, bizim söylediğimiz her şeyi söylüyor. Diyor ki BMW diyor sürücüye yönelik kokpit daha iyi sürüş dinamikleri ve daha hızlı şanzımanıyla diyor önde diyor. Bak bunu Mercedes kabul ediyor. Ben o evrağı göstereceğim. İşte şey de diyor, Audi de diyor seçenekleri çok geniş. Yani şey olarak işte bir iki bir şey daha diyor, ona bakarım. BMW'ye vurdukları şey Air yok diyor 5 serisinde.
Aynen.
İşte bir iki bir şey daha söylemiş. Yani oralardan da Mercedes BMW'ye vurmuş. Yani şey getir götür hesabı. Ya bu iş şey ya, çok abartmamak lazım.
Bir insan hani karşılanıyor.
Yani izolasyon olarak da şimdi ben Insignia'yı da bir gün aldım.
Hı hı.
Açıkçası yani bir tık diyeyim ya. Öyle dağlar kadar bir fark yok Insignia'yla izolasyon açısından.
Hı hı.
Onda da motor sesi içeri bu geliyor.
Ki Insignia artık eskidi yüzü. Kaç senelik şasisi o.
Ama hani tabii bu Passat bir tık yine daha sessiz Insignia'dan.
E tabii işte ondan diyorum hani eski kasa hani eski teknoloji olmasına rağmen.
Ama hani dünyalar kadar şey değil. Yani hani şey değil. Bu A4'teki de olan şu gösterge tabii hoş.
O göstergeye dönüyor herkes zaten. İlk bunu Insignia yaptı.
Aynen. Hı hı.
Onu da hani Mondeo yo hayır.
Mondeo'da da Mondeo yaptı. Ama biraz daha analogla
İlk Insignia yaptı ya. 2010 2013'te mi? Makyaj yediği zaman Insignia.
işte 2007-2008 mi?
Aa pardon, çok özür dilerim.
İşte Mondeo'larda analogla beraber geldi.
Tamam. Makyajsızında bile vardı Mondeo'ların.
Ha geldi ama daha basitti.
2007-2008'de.
Şey bu Insignia tabii onu daha komplike yaptı. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Bir de şu açıdan bakalım. Mercedes lüks çalışıyor mu? Bayağı uzun oldu da.
Aynen.
Mercedes lüks, okey. Keyfi hani A biniyor, lükslük parası olan biniyor.
Tabii.
BMW biraz daha uçakvari hani spor sürüş hissi bilmem ne.
Spor, genç biraz daha
Audi'nin de yani Volkswagen grubunun kendi kitlesi var. Yani ben bunu şuna benzetiyorum. Need for Speed ve Project Cars ikisi de çok güzel. Şey, Need for Speed'in yenileri çıkmadı da anlayın diye diyorum. Ama Need for Speed arcade türü biraz daha eğlenceye yöneliktir. Yine ayarlar yapıyorsun, yine şey yapıyorsun ama sonuçta benim gözümde o eğlence hani şeydir, hani o şekildedir.
oyundur yani.
Oyundur. Ama Project Cars'a baktığın zaman joystick'le oynayamıyorsun oyunu. Direksiyon aldık eve. Yani Project Car veya benzerlerini oynamak için. Audi Volkswagen grubu Need for Speed ise diyorum bak güzel. Ama BMW'de benim için Project Cars'tır. Neden? Çünkü sürüş hissini daha iyi verdiği için.
İşte arkadan itiş yani otomobilin şeyi arkadan itiş.
Ha, arkadan itiş hissi daha güzel oluyor. Ama bunlar tabii bizim şahsi tercihlerimiz.
Bizim şahsi aynen, kızmayın bize yorumlarda.
Yani. Şimdi bak yavaş gittik, 10.4'e düştü. Yalnız muhtemelen şehir içi 10 litre bunun aracın yakıtı.
Aynen 10 litre ya.
Şehir dışı düşer. 7'lere kadar düşer de. Yani şehir içi 10
4x4 yüzünden mi acaba yoksa?
olabilir. Olabilir. Bir de yüklü araba. Kaan 245 tork yüklü yani.
Tabii tabii.
Güzel araba ya. Yani ben hoşuma gitti.
Aha, <laughs> kilometre sayacı çok güzel.
Değil mi?
Yukarıdan geliyor öyle sayı.
<laughs> Anladım.
Mesela artıyor ya. Bak şimdi.
Bak tık şey dönüyor gibi sanki eski eski mekanik göstergeler gibi.
Heh, gördün mü? Tık diye atıyor böyle saat gibi. Hani mekanik. Heh,
Ya bunlar güzel işte. Hani Need for Speed dediğim olay o yani.
çok onlar ufak ayrıntılar. Ha.
Hani
Ufak ayrıntılar. Bunlar da olmazsa yani hiçbir şey yok arabanın yani.
o paranın anlamı yok. Şey bile mesela bu göstergede de ben yani güzel ama ben sevmiyorum. Ben şey mesela 5 serisinde de ondan anladım. Hani güzel, hoş ama şey bilgisayar oyunu gibi şey daha profesyonel.
Bilgisayar oyunu gibi geliyor insan.
Şu M5'lerdeki F10 M5'lerde iki tarafta altta var. Hani geniş ekran var ama analoğun altında, ben onu daha çok seviyorum.
Aha.
Daha böyle profesyonel.
Biraz daha eski kafa.
Mesela bak şeyden kaçtık. Önden çekişli bir kasa dizaynı öyle olduğu için o da hani şehir içi sert manevralarda da bayağı şey yani üzmüyor.
Yo, üzmüyor kesinlikle. Yani insan bak yanlış anlayacak <laughs> insanlar bizi. Diyecekler ki Passat iyi araba değil, Passat yol tutmuyor.
Yo hayır hayır.
Öyle bir şey yok kesinlikle.
Yok yok yani.
Passat şu an şeyinde olan ha
Sadece yani üst düzey şeylere cevap vermiyor.
halefi mi selefi mi onu tam çözemiyorum.
Selef bir önceki, Selef bir önceki eskisi rakibi ya.
<laughs> Ya rakipleri arasında gayet yer sahibi bir araba, öyle üzecek bir araba değil.
Güzel. Ama şimdi şu var. Ben dizayn olarak şuradaki ekranı artık sıkıldım. Sevmiyorum.
Hangisi?
Yani aşağıda ekran beni açmıyor artık.
Ama hepsi böyle şu an.
Hep tabii canım hani
Discovery'ler para bir de yani. O şey olarak, donanım olarak ciddi para.
tabii canım pahalıdır bu sistem. Sağda şeyimiz yandı. Doğan ne yapmış? Bir arkaya kalın
200, 205 falan lastik takmış. Biraz soğudum.
<laughs> evet üşüdüm.
Üşüdüm. <laughs>
Aslında güneş var ama bugün hava şey.
Bugün işte tam mont beni havası. <laughs> Umut Sarıkaya karikatürü var ya, elinde montla geziyor.
Ne? Ha.
Mont beni havası diye.
Bursa'da öyle. Bak ne yaptı bana.
Hoppa, makas.
Ya, yanmadı tamam.
Yalnız ağır vasıtalar burayı istila etmiş bugün ya.
Evet.
Şu şey inşaattan dolayı herhalde. Allah korusun bir iki öğretim üyesi çift o arasında kaldı.
Evet, arasında kalmışlar falan.
Onlar güçlü de arabalar. At gibi gidiyor. Fren
Ya ona çok şaşırıyorum ya. Şu beton mikserleri ne kadar serseri gidiyor hani ve gidebiliyor yani hani şey değil o.
güçlü yani araba. Ya şey yapıyorlar ya çoğu zaman şoförler çok para istediği için 19-20 yaşında çocuklara veriyorlar o mikserleri falan şantiyeciler.
İşte dikkat etmek lazım.
Çoğunun plakası, çoğunun sigortası yok. Kaza oldu mu plakasını değiştiriyorlar apar topar. Kaç kere şahit oldum.
Kabrio 3 gidiyor.
Şaşmaz olduğu için burada fantastik arabada çok olur.
Performanın M3 hala duruyor ya.
<laughs> Gördün değil mi sabah?
Gördüm gördüm.
Hop polis abi var. Yalnız şey ya Kaan. Acaba sportu alayım. Bir açığını mı buldum arabanın? <laughs> Şanzımanın.
Ne?
Şimdi hani hızlıdır da. Bak şimdi. Biraz böyle bir şeyi geçelim de polis abiye.
D'deyken birer birer düşürüyordu.
Şimdi Comfort'taydı da.
S'deyken 2 düşürüyordu bence.
Tamam S'yi aldım.
Yok şu an değil. Şu an manuelde. Şu an S'de.
Tamam. Şimdi mesela geç kalıyor. Bak. Şimdi şey olduğu için tamam. Deviri hazırladığı için tamam. Araba devir çeviriyor. Fakat mesela ben ya ZF'ye göre bu tepki süresi az geldi bana.
Ya ZF'ye göre kimse kusura bakmasın.
Şimdi dur. Tamam hızlı değiştiriyor da.
Teknik açıdan hepsi yavaş.
Yok hızlı değiştiriyor da. Şimdi mesela vitesi ayarlamadı araba. Git diyorum.
Bir titreme şeyini hissettin değil mi?
Oo bir saniye.
Kavrama titremesini.
Evet aynen. Bak bunu en iyi BMW işte bu konuda. Yani tamam bak şu an gidiyor. Neden? Çünkü hiç şey deviri ayarladı. Sport'ta biraz bağırıyor bağırıyor ama bak şimdi iki vites düşürdü. Şimdi ben arabadan güç isteyeceğim. Yok. Yok.
Aynen.
Şimdi geldi. Yani bunda BMW yani tabii aynen.
Bak kavrama titremesini hissediyorsun inşallah.
Güzel teknolojik bir şey ama ZF bu konuda yani ani güç ihtiyacını işte BMW
ZF de pahalı ama işte <laughs> şimdi bakınca hani üretim şeyi olarak pahalı.
<laughs> maliyetleri.
E30 çok temizmiş.
Şeyler de fena değil ama hani X1'de kullanan Peugeot'un da kullandığı Aisin şanzıman var ya hiç fena değil. Çok beğendim ben onu. Hani bunun kadar da pahalı bir şanzıman değil.
Ama şeydir bu güçlü araba olduğu için çok temizmiş ya.
Temizmiş. E30 mu?
E30 4 kapı
4 kapı olması benim. Herkes şey diyor da eski arabada 4 kapıyı seviyorum ben ya.
çok temizmiş ya. O araba muhtemelen tanıdık çünkü yanında etikethane etiketi vardı. Muhtemelen bildiğimiz birisi. Tek Türkiye'de falan.
Ne oldu?
Yok baktım şey. Aha unuttuk.
Gideceğiz mi? Önüne gidiyor.
İşte bu. Abicim hızlı arabada da bu işte yani.
İhtiyaç, güç ihtiyacı. Koy, yürü git.
<laughs> Tokat. 6'ya kadar bizim ne yapsak? Saat 3'ü geçiyor. Versek mi? Şimdi biz Kaan da bilir. <laughs> Kaan.
<laughs> Özür dilerim. Ben şey oluyorum, stres oluyorum.
Ya şimdi kullanırken şöyle çaktırmadan kedi gibi vitesi büyüttü.
D'yi aldım, S'deydi.
Şeyde vlogda da şimdi benim kullandığım vlogu yayınlayacağız. Orada da sürekli abi diyor vitesi büyüt, vitesi büyüt.
Abi çok yüksek devirde kullanıyor.
Adam rahatsız abi, deviri sevmiyor, büyüttü. Neyse konu bu değil. Şimdi biz tabii muhafazakar insanlarız. Street credit diye bir şey var hocam. Bunu bilen bilir de biz şöyle açıklayalım. Arabaya bakılıyor mu?
Ha.
Ha, yani işte 7. caddeye gittin veyahut da Tunalı'ya veyahut da bir yere. Araba dikkat çekiyor mu? Bu araba dikkat çekiyor.
Bakın aynen şu an solda.
Muhafazakar bizim kardeşlerimizden daha da dikkat çekiyor.
<laughs>
Çünkü hani Passat biraz ağır araba.
Ve şimdi bak siteye gireceğiz. Camımızı açmadık. Durmayacağız.
Hı hı hı.
Bakın.
Ya.
Ha yok, bu sefer olmadı.
Kolay gelsin. Yani sadece kolay gelsin dedik.
Onu da nezaketen hani bakmasak da.
Hiçbir ha. Ama tabii bunun şu etkisi var. Bizim burada çok fazla makam arabası olduğu için hani işin Türkçesi o.
Ha tamam.
Bu arabanın cadde saygısı da yüksek. Yani yeni kasa Passat'ın.
Yani F10'a bu kadar bakılmıyor. <laughs> Benim gördüğüm hani seni arabayı alıp geldiğimizde cuma öncesiydi.
Aynen aynen. Yani hı hı. Daha çok tanınıyor yani.
Kalabalıktı.
Vay yeni Passat hani.
Ha böyle bir insanlar böyle bir hani dikkat ediyor. Hani hele böyle temizse araba,
Hı hı. Yani aynen. Ya o açıdan da şey yüksek.
evet, seviliyor yani.
Seviliyor yani. Araba sevilen bir araba.
Hani
Bunu da alırken tabii göz önünde bulundurmakta fayda var.
bir de insanlar şey olarak da bakıyor.
Lanet olsun ki ne, evet
Şimdi bu araba daha ulaşılabilir o insan hani normal insanlara göre.
anladım. Ha işte onu diyecektim. BMW'de biraz böyle BMW biraz iti kopuk alır.
Bir ha o ha zengin arabası işte ha.
<laughs> Ya da çok zengindir o falan. Hani BMW'nin şeyi kötü o açıdan. BMW bazı kimisi ise halbuki aslında öyle olmaması lazım.
Ya bazı insanlar sever o şeyi.
Yani o da şey gibi.
Ha, bu daha pahalı bir araba. <laughs> Çoğu BMW'den.
Aynen mesela bu pahalı. E3 serisinden pahalı bir araba. Hani o da göz önünde bulundurulacak bir şey. Bizim tespit ettiğimiz bir olay. Ha tabii nedir? Biraz fazla var. <laughs> Passat. Mesela bizim burada otoparkta da var.
Boşunun yanına koyalım o boş.
Bu şekilde. Görüşürüz.